Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, dünkü videomuzda da ifade ettiğimiz gibi sizlere bugünkü videomuzda Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor özelinde bir takım değerlendirmeler, bir takım bilgiler vermeye çalışacağız. Ve ümit ediyorum ki Trabzonspor'un durumuyla alakalı bilgilendirici bir açıklama olur. Daha önce biz sizlere Şampiyonlar Ligi formatıyla alakalı bir video çekmiştik yaklaşık 2-2,5 ay önce ve o videodan sonra yeni bilgiler doğrultusunda sizlere bilgiler sunacağız. Öncelikli olarak şunu söyleyelim. Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi playoff'undaki rakibi 2 Ağustos tarihinde çekilecek olan kurayla belli olacak ve Trabzonspor burada 4 rakibinden bir tanesini seçecek ve Trabzonspor seribaşı olma şansına sahip değil. Yani Trabzonspor son 5 yıldaki Avrupa Kupalarındaki elde edilen başarıların dikkate alınmasıyla birlikte oluşturulan puan sıralamasında şu an itibariyle 157. sırada. Son 5 yılda 2 kez Avrupa Kupalarına katılan ancak bu turnuvalarda beklenen başarının sağlanamamasından ötürü Trabzonspor sıralamada bir hayli geride bulunuyor. Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Nereden başlayalım? Önce şunu söylemek lazım. Şampiyonlar Ligi'nde UEFA mümkün mertebe şampiyon bulundurmak istiyor ve bu nedenle de şampiyonları seçerken, Şampiyonlar Ligi'ne katılacak olan şampiyonları seçerken diğer ikinci, üçüncü olan Avrupa'nın biraz daha kalburüstü liglerindeki takımlarla eşleştirmiyor. Yani Türkiye ve 55. sıraya kadar olan ekipler arasında şampiyonlar kendi aralarında oynayarak Şampiyonlar Ligi'ne ulaşmaya çalışıyor. Bakın 55. sırada bulunan takımı dahi UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma imkanıyla teşvik etmeye çalışıyor ve bunun için ön eleme yapıyor. Yani 55. sıradaki ile 51. sıradaki arasında turnuva yapıyor ve 4 takımı bir maç trafiğine alıyor ve bunlardan bir tanesini birinci ön eleme turuna getiriyor. Yani ön eleme turları öncesinde bir ön eleme daha yapıyor ve buradan bir takım geliyor. Daha sonra işte 51. sıradaki ile işte 21. sıradaki arasındakini yeni bir turnuvaya alıyor vesaire, bu şekilde devam ettiriyor. Birinci eleme turuna 30 takımı katıyor. Bu 30 takımdan 15 takım ikinci ön elemeye çıkıyor. İkinci elemede onlara 5 takım daha ekliyor ve 20 takım yapıyor. 20 takımın arasından 10 takım seçiyor. Üçüncü ön elemeye geliyor. Üçüncü ön elemede 2 takım daha katıyor buna. 12 takım arasında 6 takım seçiyor ve 6 takımı da playoff'a çıkartarak playoff sıralamasında bekleyen 2 takımla eşleştirip bu 8 takım yapıp 4'ünü Şampiyonlar Ligi'ne dahil ediyor. Kısacası bu. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde İkinci ön elemeler oynandı. İkinci ön elemelere işte Dinamo Zagreb, Olympiakos, Victoria Pilsen, Maccabi Haifa ve Zürih takımlarını da ekledi ve yani biraz daha güçlü olduğu düşünülen takımları ekledi. Tabii ülke sıralamasında da daha üst sırada olan ekipleri ekledi. Ama Türkiye mesela playoff turuna takım gönderiyor ancak playoff turuna gönderdiği takım Trabzonspor'un puanı düşük olduğu için seri başı olamıyor. Ama Kopenhag takımı Trabzonspor'la birlikte seri başı olan takım kesinlikle seri başı olacak. Peki katılan kulüplerin sıralamasına bakalım. Bakın mesela ikinci ön elemede dahil olan Dinamo Zagreb 30. sırada. Kulüpler bazında 30. sırada. Mesela Kızıl Yıldız 3. elemede dahil olacak maçlara 34. sırada. Olympiakos yine ikinci ön elemede dahil olan ekip 37. sırada. Kopenhag 42. sırada. Yani 4 takım playoff'ta seri başı olacağı için Kopenhag'da katılan ekipler arasında 4. sırada olduğu için mutlaka seri başı olacak. İşte İsveç'in Malmö takımı 58. Azerbaycan'ın Karabağ takımı 70. İşte Norveç'in Bodo Glimt takımı 78. İşte Bulgaristan'ın Ludogorets takımı 82. sırada. Yani bu şekilde devam ediyor. Trabzon'a gelene kadar arada çok fazla takım var. O nedenle Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi playoff'unda seri başı olma ihtimali yok. Seri başı olması muhtemel olan takımlardan tabii ki elenenler olacak. Çünkü birbirleriyle de maçları olacak. Mesela şöyle söyleyeyim. Şu anda maçlar oynandı. Birinci maçlar oynandı ve birinci maçların oynanmasından sonra şöyle bir tablo ortaya çıktı. Birinci maçlar, ikinci önemenin birinci maçlar oynandı. Rövanşlar oynamadı. Mesela Maccabi Haifa ile Olympiakos karşılaştı ve maç 1-1 bitti. İsrail'deki maç. Muhtemelen buradan Olympiakos'un 3. ön elemeye çıkması muhtemel. 3. ön elemeye çıktığı zaman ne olacak? Bu kez 3. ön elemeden gruplara dahil olan Apollon takımı, Kıbrıs Rum kesiminin Apollon takımıyla karşılaşacak. Yani eğer Olympiakos Maccabi Haifa'yı elerse Apollon'la karşılaşacak ve bu iki takım arasından bir tanesi playoff'a çıkacak. Yani Trabzonspor'un muhtemel takım rakiplerinden bir tanesi bu olacak. Diğer maçlara bakalım. Mesela Karabağ, Azerbaycan'ın Karabağ takımı sıralamada da 6. sırada Zürih takımıyla oynadı. Zürih takımını ilk maçta 3-2 yendi. Hani bu skor neyi getirir? Zürih bana göre biraz daha avantajlı gibi gözüküyor. Yani ev sahibi avantajı olduğu için. Mesela Ferencvaros takımı, Macar takımı Slovan Bratislava ile karşılaştı ve Slovan Bratislava maçı 2-1 kazandı. Bu şu anlama geliyor. Yani deplasmanda 2-1 kazandıktan sonra iç saha maçında kazanırsa Slovan Bratislava ile Karabağ Zürih maçının galibi arasında bir maç oynanacak ve bu takımlardan kazanan da playoff'ta Trabzonspor'un rakibi olacak. Mesela Bulgaristan takımı Ludogorets takımı İrlanda'nın Rovers takımıyla karşılaştı ve ilk maçı 3-0 kazandı ki ciddi bir avantaj. Rakibi kim olacak? Çok ilginç. Bakın burası çok ilginç. Dinamo Zagreb sıralamada en üstte 30. sırada, yani seri başı playoff'a çıkarsa seri başı olması kesin olan takımlardan bir tanesi. Dinamo Zagreb kendi sahasında Kuzey Makedonya'dan Shkupi takımıyla 2-2 berabere kaldı. Yani Shkupi takımı ciddi bir avantaj elde etti. Eğer iç sahada Dinamo Zagreb'i yenerse tur atlama imkanına sahip olacak. Ve bu iki maçın tur atlayanı muhtemelen Bulgaristan ekibi olacak bu. Shkupi Dinamo Zagreb maçının kazananı da üst tura çıkacak ve bu takımlardan bir tanesi muhtemelen seri başı olacak. Evet, Slovenya'nın Maribor takımı Moldova'nın Şerif takımıyla 0-0 berabere kaldı ki Şerif Tiraspol takımı gerçekten geçtiğimiz sezon, önceki sezon Şampiyonlar Ligi gruplarında da mücadele etmiş ve önemli başarılar elde etmiş bir takım. Bunlar da 0-0 berabere kaldılar. Şerif takımı ciddi bir avantaj elde etti. HJK Finlandiya takımı Plzeň'le karşılaştı ve Plzeň Çek takımı HJK'yı 2-1 yendi. Muhtemelen buradan Çek Cumhuriyeti ekibinin, Çekya ekibinin tur atlaması beklenir. Belki rakibi büyük ihtimalle belki de Şerif olacak gibi gözüküyor. Evet, bunun dışında Kuzey İrlanda rakibi Lintent Bodo Glimt'i 1-0 yendi. Yani Kuzey İrlanda takımı Norveç takımını yendi. Bu da sürpriz olarak değerlendirilebilecek bir sonuç. 1-0 yendi. Zalgiris'le Malmö karşılaştı. Litvanya şampiyonuyla İsveç şampiyonu, özür diliyorum, İsviçre şampiyonu, İsveç şampiyonu. Molde İsveç şampiyonu, Zürih İsviçre şampiyonu. Bu takımlar birbirine zaman zaman ülkelerden ötürü benzetiliyor. Zalgiris rakibini 1-0 yenerek bir avantaj elde etti. Ve son olarak Kızılyıldız takımı 3. elemeden çıkacak. 3. ön elemeden başlayacak. Onun rakibi de Ermenistan'dan Pyunik'le Lüksemburg'dan Dudelange takımı karşılaştı ve Lüksemburg ekibi Ermenistan ekibini deplasmanda 1-0 yenerek büyük avantaj elde etti. Yani Lüksemburg takımı buradan çıkarsa Kızılyıldız'ı eleyebilir mi? Bu da sürpriz olur. Ama şunu söyleyeyim, Kızılyıldız da mesela seri başı olarak gözüküyor. Burada seri başı olup da elenme ihtimali şu an itibariyle olan mesela Dinamo Zagreb takımının olduğunu ifade edebiliriz. Olympiakos Maccabi Haifa'yı geçerse Apollon takımıyla, Kıbrıs Rum kesimi takımıyla Nasıl bir sonuç olur? Elenebilir mi? Bu da bir ihtimal. Malmö takımı Karabağ 3-2 yenildi ama ben yine Malmö'yü daha özür diliyorum. Malmö takımı Zalgiris'e 1-0 yenildi ama Zalgiris'i eleme ihtimalinin yüksek olabileceğini düşünüyorum. İnşallah Karabağ Zürih'e eler, seri başı olma imkanını elde eder ve Azerbaycan ekibiyle Trabzonspor Şampiyonlar Ligi playoff'unda inşallah karşılaşır. Böyle de bir hayalimiz var ama Karabağ Zürih'i elese dahi Slovan Bratislava ile büyük ihtimalle karşılaşacak. O da Sloven ekibi de oldukça güçlü bir ekip. Sonuç olarak Trabzonspor'un muhtemel rakipleri bunlar. Dinamo Zagreb, Kızılyıldız, Olympiakos, Kopenhag, belki Malmö, belki Karabağ. Yani bu 6 ekipten 4'ünün playoff'ta olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Belki Bodo Glimt, Ludogorets, Bulgaristan takımı yani 8. sıraya kadar iner mi? Zor bir ihtimal. Yani zor olarak görüyorum. Ama futbol bu. Futbolda her şeyin olması muhtemel. Evet, sonuç olarak Trabzonspor seri başı olmadığı turnuvada da yani bu saymış olduğum hani grupların güçlü ekipleri olarak değerlendirebileceğimiz işte Kızılyıldız, Olympiakos, Kopenhag gibi takımların üzerinde bir takım. Bunu kabul etmek lazım. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Trabzonspor için dezavantaj, onlar için avantaj olabilecek, Kopenhag hariç avantaj olabilecek detay olarak ben şunu görüyorum acizane. Ben yıllardır hani Trabzonspor'u da yorumlayan bir kişi olarak hazırlık maçı bir takımın gelişmesi ve belli bir noktaya gelmesi için yeterli değil. İşin püf noktası resmi maçlardır. Resmi maçlarda Trabzonspor veya herhangi bir kulüp lige ya da kupaya tam manasıyla hazırlanır. Şimdi bu saymış olduğumuz takımlardan mesela Olympiakos ikinci önelemeden başlıyor. Üçüncü önelemeyi de geçiyor. Yani 4 tane üst düzeye yakın resmi maç oynuyor. Bu onun için ciddi bir avantaj. Yani playoff'a elemelerden gelip playoff oynayan takım bana göre daha avantajlıdır. Hazır olması açısından söylüyorum. Şimdi Trabzonspor açısından bakıyoruz. İşte iki hazırlık maçı oynayacak. Torino ile, Empoli ile, İtalyan ekipleriyle. Yani orada da takımı kurmaya çalışacak Abdullah Hoca. Yani takımı oturtmaya çalışacak. İdeal 11'i bulmaya çalışacak. Daha sonra Sivas maçı, evet gerçekten çok ciddi bir hazırlık maçı. Yani Şampiyonlar Ligi elemeleri için çok ciddi hazırlık maçı. Daha sonra ligde İstanbulspor maçı gerçekten ciddi bir hazırlık maçı. Daha sonra Hatay maçı ciddi bir hazırlık maçı. 3 tane ciddi hazırlık maçı oynayacak Trabzonspor Şampiyonlar Ligi elemeleri için. Diğer ekiplerse, yani bu saymış olduğum ekipler ise işte Dinamo Zagreb geçer.
geçerse Kızılyıldız 3. ön elemeden başlayacak. 2 tane hazırlık maçı oynamış olacak. Daha avantajlı olacak ama takım kurgusu olarak, takım kalitesi olarak Trabzonspor bu saymış olduğumuz takımların tamamından daha üstte bir takım ve daha oturmuş bir takım. Eğer hazırlık kampında da bu takım tam olarak hazır hale gelirse ben Şampiyonlar Ligi playoff'unda Trabzonspor açısından hangi ekip çıkarsa çıksın hiçbir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Onu ifade etmem gerekiyor. Evet, peki Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne katılırsa ne olacak? Önce kötü senaryoyu söyleyelim. Böyle bir şey olmasını düşünmüyoruz ama playoff'ta elenirse Trabzonspor 5 milyon euro para alacak Şampiyonlar Ligi'nden. Yani işte moral parası olacak. UEFA Avrupa Ligi'ne katıldığı için de 3.63 milyon euroluk bir ödül alacak. Yani 8,5 milyon euroluk bir para ödülü garanti Trabzonspor. Ama böyle bir ihtimali aklımızın ucundan bile geçirmiyoruz. Bizim düşündüğümüz Şampiyonlar Ligi gruplarına katılmak. Şampiyonlar Ligi gruplarına katıldığımızda direkt 15 milyon 640 bin euro para ödülüyle ödüllendireceğiz. Bu ayak bastı parası. Yani ödül, ilk ödül. Bunun dışında ne alacağız? Şimdi ülkelerin Şampiyonlar Ligi'ne reklam getirisi ve katkısından ötürü bir market oluşturuyor ve bu marketten kulüplere, katıldığı kulüplere para ödülü veriliyor ve toplam ücret de burada 3 milyon euro gibi bir rakam. Yalnız Fenerbahçe'nin de Şampiyonlar Ligi'ne katılması durumunda bu 3 milyon euroluk ödül bölünecek ve %55'e %45, şampiyon burada biraz korunuyor. Bu şekilde bu 3 milyon euro dağıtılacak. Şayet Fenerbahçe katılmazsa Trabzonspor bu 3 milyon euro ödülün %90'ını alıyor. %10'unu elenmesine rağmen playoff'a gelip elenirse şayet. Playoff'a gelip elenirse Fenerbahçe alıyor. Evet, durum bu. Ve kazandığı zaman Trabzonspor 2.4 milyon euro ödülle ödüllendirilecek. Berabere kaldığı zaman da 950 bin euro alacak. Yani Şampiyonlar Ligi diyor ki berabere kalmayın, kazanın. Yani beraberlikte yarısını almıyorsunuz. Yarısından daha az bir ücret almak durumunda kalıyorsunuz diyor. Ve Trabzonspor'un da Şampiyonlar Ligi'ne katılaraktan gruplara kalmasından sonra önemli bir başarı sağlayarak Türkiye'yi başarıyla temsil edeceğine inanıyoruz. Evet, bu şekilde kısa ve öz bir şekilde sizlere Şampiyonlar Ligi'nin durumunu anlattık. Ümit ediyoruz ki Trabzonspor 2 Ağustos tarihinde yapılacak olan kuradan sonra İyi bir kura çeker ve rakibiyle oynadığı iki maçta da alacak olduğu iyi sonuçlarla beraber Şampiyonlar Ligi'ne katılır. Bu arada şunu da hatırlatalım. Bu biraz sıkıntılı bir şey. Türkiye bugün itibariyle Şampiyonlar Ligi'ne katılırken 13. sırada yer alıyor ve playoff oynuyor. Önümüzdeki sene Türkiye'nin olduğu sıralama 20 ve 20. sırada olduğu için önümüzdeki sezon Türkiye iki şampiyonunu bırakın gruplara katmayı, bırakın playoff oynamayı, bırakın 3. ön eleme oynamayı, ikinci ön elemeden başlayarak Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya çalışacak. Sadece bir takım, iki takım da değil, bir takım şampiyon olacak takım ki biz o sene bu sene dedik, bundan sonra her sene dedik ve Trabzonspor'un yine önümüzdeki sezon şampiyon olacağına inandığımız için önümüzdeki sene Trabzonspor 20. sırada ve ikinci ön elemeden gruplara katılacak. Peki UEFA Avrupa Ligi'ne kim katılacak? Hangi takım? İkinci mi katılacak? Üçüncü mü katılacak? Hayır. Trabzonspor'un 3 takımı da Konferans Ligi'ne katılacak. UEFA Avrupa Ligi'ne dahi katılamayacak. Böyle bir problem var. Ama Trabzonspor bu yıl Şampiyonlar Ligi'ne katılıp ülke puanını arttırırsa, ki biz buna canı yürekten inanıyoruz. Diğer ekiplerimiz de yani diğer Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Fenerbahçe'nin de işte Başakşehir'in de Konyaspor'un da Sivasspor'un da önemli bir başarı elde etmek suretiyle Avrupa Kupalarında ülke puanına katkı yapmasını bekliyoruz ki önümüzdeki sezondan geçtik. Ondan sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'ne Türkiye direkt katılabilecek bir seviyeye gelsin. Evet, bu şekilde bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olacağız. Bir sonraki videoda birlikte oluncaya kadar hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.